Devam ediyoruz. Şimdi çok kıymetli bir konuğum var. Milliyetçi Hareket Partisi Kırklareli Belediye Başkan Adayı Sayın Derya Bulut bizlerle. İyi geceler diliyorum. Yayına hoş geldiniz.
İyi geceler Eda Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Sizleri gördük. Daha iyi olduk elbette. Öncelikle adaylığınız hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah ülkemiz, milletimiz, Kırklareli'miz için, hepimiz için.
Peki birazcık Kırklareli'nden bahsetmek istiyorum ben. Aynı zamanda e, süreç başladı artık, elli dokuz gün kaldı yerel seçimlere. Hem heyecanınızı bizimle paylaşmanızı rica edeceğim ben. Hem de Kırklareli'ndeki atmosferi birazcık sizden dinlemek istiyorum. Buyurun.
Valla öncelikle az önce de ifade ettiğimiz gibi hakikaten otuz bir Mart'ta gerçekleştirilecek seçimlerin tüm ülkemize, milletimize ve ayrıca da Kırklareli'mize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şimdi Kırklareli'nde büyük bir heyecan var, büyük bir bekleyiş var. Heyecanın sebebi e, değişim heyecanı. E, çünkü Kırklareli halkı buna hasret, hizmete hasret, gelecek yatırımlara hasret. Bu anlamda da bizim için elli dokuz gün nasıl geçecek biz de sabırsızlıkla onu bekliyoruz. Ee, yani keşke elimizde olsa bugün hemen seçim, erken seçim desek, bu pazar seçim olsa. Ee, o kadar Kırklareli gerçekten heyecan içerisinde, muazzam bir teveccüh var halkımızda. Zaten dün de sahadaydık, bugün de sahadaydık. Sahadan hiçbir zaman ayrılmadık.
Evet.
Ee, vatandaşlarımızın inanılmaz bir beklentisi var. Ee, onların hepsine selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Tahmin ediyorum gecenin bu saatinde heyecanla onlar şu an canlı yayındadırlar. Bizleri takip ediyorlardır. Ee, otuz bir Mart seçimlerini heyecanla bekliyoruz. Çünkü bir Nisan itibariyle Kırklareli'nde gerçekten e, çok iyi bir değişime imza atacağız. Ve Kırklareli'mizin sadece beş yılını değil, bundan sonraki yirmi yılını, elli yılını artı yüz yılını planlayarak, programlayarak e, çok modern, çok çağdaş bir kente dönüşmesi için ilk tohumlarını bir Nisan sabahı itibariyle ekmeye başlayacağız.
Allah yürüdüğünüz yolda yardımcınız olsun o halde. Ee, bizlerden de Kırklareli'ne selam olsun bizi izleyen herkese.
Evet.
Peki o halde şöyle bir soru sorayım size. Kırklareli'nde e, vatandaş hizmet bekliyor. Hizmete e, uzun zamandır e, aç bir halk var diyebiliriz belki de. Yani hizmet görmemiş, yetersiz belediyecilik e, ya da e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu durumu nasıl tersine çevireceğini, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyeciliği ve sosyal belediyecilik anlayışıyla hangi adımları atacağını bize birazcık anlatabilir misiniz o noktada? Aklınızda olan projeler vardır birazcık.
Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim. Tabii ki şöyle söyleyelim. Öncelikle e, vatandaşlarımızla da bir araya geldiğimizde hep şunu söylüyoruz. Önce niyet edeceksiniz. Yani niyetiniz hizmet etmek olacak.
Hı hı.
E, niyetiniz hizmetse arkasından bilim muhakkak o masada olması gerekiyor. Bilim insanlarının, şehir plancılarının, mimarlarımızın, sosyal belediyecilik anlamında uzman kişilerin muhakkak o masaya oturması gerekiyor.
Onlarla birlikte niyeti birleştirdiğinizde bir de özellikle yerel yönetimlerle merkezi yönetimlerin uyumlu çalışacağı bir belediyecilik anlayışıyla işte Silivri Belediye'miz ortada. Volkan Yılmaz Başkanımın ortaya getirdiği hizmetler, Silivri'ye kattığı değer ortada. Biz burada e, vatandaşlarımıza aslında çok detaylı da anlatmaya gerek duymuyoruz bazı şeyleri. Neden? Halkımız hakikaten gerçekleri gördü. Kimlerin samimiyetle ile hizmet etmek amacında olduğunu, kimlerin kendi dertlerinde bir yol yürüdüğünü net bir şekilde gördü. Silivri de bizim için önümüzde çok güzel bir örnek. Bu anlamda sürekli dile getiriyoruz. Merkezi yönetimle yerel yönetimin uyumlu çalışmasıyla birlikte aklın ve bilimin, bilim insanlarının aynı masaya oturması, doğru plan programlarla birlikte en önemlisi de bunları taçlandıran unsur niyet, çalışma azmi, çalışma isteği. O doğrultuda bir belediyecilik anlayışı bizim zaten üretken belediyecilik anlayışımızın genel kapsamı biliyorsunuz. Üretken belediyecilik anlayışımızla birlikte e, çok kısa sürede inşallah Kırklareli'mize hakikaten e, doğru bir belediyecilik anlayışı değecektir. El değiştirdiği an itibariyle halkımız bunun farkını çok kısa sürede hissedecektir. E, ve tahmin ediyorum e, çok keyifli bir beş yıl geçireceğiz. Şu anki seçim sürecine de baktığımızda bu süreç de çok keyifli geçiyor. Yani yerel yönetimlerin, yerel seçim